İyi günler değerli izleyiciler. Bugün 7 Nisan 2022 Perşembe. Korkusuz gazetesinde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım analiz. Allah'ım sen bunlara akıl ver. Yeni Şafak gazetesi Türkiye'nin sinema sansürünün tarihi isimli bir kitabı manşetine koymuştu dün. Kültür ve Turizm Bakanlığı arşivlerindeki sansüre uğrayan filmler ve gerekçeleriyle ilgili dosyalar toplanmış bu kitapta. Allah demek böyle yasaklandı manşetiyle sansür heyetinin filmlerdeki dini sahneleri nasıl yasakladığını anlatılıyor haberde. Hesapta Erdoğan öncesi Türkiye'de, daha da ötesi Cumhuriyet döneminde din ve özellikle İslam dini ile ilgili ağır sansürler uygulandığı anlatılmaya çalışılıyor. Filmlerde Allah denmesinin, dua okunmasının, ilahilerin söylenmesinin, hatta Arapça yazıların, başı kapalı kadınların gösterilmesinin yasak olduğu belirtiliyor. Türk sinemasında sansür uygulandığı bir gerçektir. Sinemanın uzun yıllar bu sansür baskısı altında yapılmaya çalışılması elbette Türkiye'nin ayıbıdır. Ancak bu sansür en az dini konularda uygulanmıştır. Sosyal konularda özellikle gayrimüslimlerle ilgili sahneler, sol, komünist olarak nitelenen söylem ve sahneler, genel ahlak adı altında o günkü iktidarın anlayışına karşı olan her türlü söz ve görüntü hemen kesilirdi. Yeni Şafak gazetesi sanki sinemada sadece dini sansür varmış algısı yaratıyor. Ancak velev ki böyle olsa bile saray medyasının bu önemli gazetesinin görmediği bir gerçek var burada. Şimdi size gazetede yer alan sansür örneklerini veriyorum. Mutlaka dikkatinizi çekecektir. Dini sansüre uğrayan filmlerin çekildiği yıllara bir bakın. Bu yıllarda DYP'nin tek başına iktidarı var. Erdoğan'ın demokrasi kahramanı diye savunduğu Adnan Menderes bu yıllarda başbakan, Celal Bayar ise cumhurbaşkanı. Şimdi gelelim sansürlenen film örneklerine. 5 hasta var. 1956. Belkıs annesinin Nur babasının mezarına gidip dua etmesine dair sahnenin çıkarılmasını istenir. Kavalalı Mehmet Ali Paşa 1952. Senaryo başka gerekçelerin yanı sıra dini propaganda da yaptığı için reddedilir. Dağlar Şahini Yörük Efe 1959. Efe askerdeyken annesinin evinde Arap harfleriyle yazılı dini levhanın yakın plandan göründüğü sahnenin kaldırılması istenir. Efelerin Efesi Yörük Osman Efe 1952. Osman Efe'nin dağa çıkıp orada yaptığı soygun sahnesinin ve Arap'ın imamlık yaptığı namaz sahnesiyle filmin sonunda işitilen ezan sesinin çıkarılması talep edilir. Boş Beşik 1952. Oba Bey'i Osman her Türk ailesi gibi çocuğuna ezan sesiyle isim koymak ister. Ancak ezanın başlangıcı duyulur, diğer kısımlarının çıkarılması istenir. Korkusuz Yörük Ali 1955. Cenaze namazını teferruatıyla gösteren kısımların çıkarılması istenir. Kezban 1957. Senaryodan Kezban'ın tabutunun mezara götürüldüğünü gösteren sahneden ilahi okuma bölümünün çıkarılması şartı konur. Tilki Leman 1958. Köprüden geçen yolcular arasında köprünün yanında çarşaflı ve eli değnekli görünen ihtiyar kadın sahnesinin çıkarılması da istekler arasında.
Kanlı Pınar 1957. İmamın sarıklı olarak görünen bütün sahneleriyle ezan okuma sahnesinin çıkarılması istenir. Hakikat Güneşi 1958. Senaryosu ise dini bakımdan inkılaplarımıza aykırı bir zihniyet taşıdığı için reddedilir. Demokrat Parti'nin iktidardan indirilmesinden sonraki yıllarda da sansür devam eder. Gazete bunlardan da dini sansür örnekleri vermiş. 100 liraya evlenilmez 1974. Adile Naşit'in Kur'an-ı Kerim'i öptüğünü gösteren sahnenin çıkarılması istendi. Kanunsuz Sokak 1977. Beyaz kadın ticareti yapan şahsın yazıhanesinde bulunan ve eski Türkçe ile yazılmış olan Allah Muhammed panolarını gösteren sahnelerin çıkarılması istenir. Yine dikkatinizi çekmiştir. 1974'te Ecevit iktidarda Erbakan'la birlikte. 1977'de ise bu kez iktidarda Demirel, Erbakan, Türkeş üçlüsünün milliyetçi cephesi oturuyor. Demek ki dini sansürü de dinci, İslamcı, sağcı olarak bilinen siyasiler koymuş hep. Hep diyorum ya, saray yandaşlarına dikkat etmeli, akıl fikir sahibi olanlarını yanında tutmalı. Bir soralım bakalım, bir günde ne değişti? Önce şu haberi okuyalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi bugün olağanüstü toplandı. İstanbul'da elektronik bilet, taksi, taksi dolmuş ve ücretlere, minibüs ücretlerine oy birliğiyle %40 oranında zam yapıldı. Oysa aynı UKOME bir gün önce yani salı günü yine toplanmıştı. Gündem aynıydı. Hükümetin gönderdiği memurlar ve askerler topluca el kaldırarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin getirdiği toplu ulaşıma zorunlu zam talebini reddetmişti. Aynı heyet bir gün sonra bu kez olağanüstü toplandı ve %40 zam kararı aldı. Bir günde ne değişti de sarayın memurları zam kararına el kaldırdı bu kez? Ben söyleyeyim, İstanbul halkına yine gözdağı verildi. Muhtemel bir baskın seçimde İstanbul'un başına ne geleceği gösterildi. İstanbul halkına başkan bizden olmayabilir ama hem meclis hem yetkili kurullar bizim emrimizde. Yarın başkanı görevden bir alırsak ne yapacaksınız deniyor. Çok güldüm. Şu sevince bir bakar mısınız? Saray medyası Erdoğan'ı överken özellikle Amerika ve Batı'ya karşı dik durduğunu, eğilmediğini ve onların oyununu bozduğunu söyler hep. Tabii bu gerçek değil, herkes biliyor. Erdoğan'a en yakın isimlerden biri Ethem Sancak iktidara gelmelerinin Amerika sayesinde olduğunu söylemedi mi? O günden bu yana Amerika ve Batı'nın hiçbir çıkarına dokunmadı bu iktidar. Dik durma hikayesi de tamamen iç politikası malzemesidir, o kadar. Zaten saray medyası bu yayınları yaparken sıra Amerika ile ilişkilere gelince anında renk değiştirir. Her gün küfürler edilen Amerika'nın başkanı Erdoğan'la görüşürse bu büyük zaferdir saray medyası için. Amerikan başkanlarının Erdoğan'ı övmesi, omuzuna dokunması, yanına gelmesi bile müthiş güzellikte gelişmelerdir. Bu kural dün de değişmedi. Sabahın en irilerinden, sarayın en irilerinden sabahın internetteki haberinin başlığındaki sevince bakar mısınız? Türkiye ekonomik konuların yanında askeri ve siyasi konularda da ABD ile yeni dönemin kapıları aralamış. Erdoğan ile Biden arasında geçtiğimiz yıl Ekim ayında Roma'da gerçekleştirilen görüşmede varılan mutabakat kapsamında Türkiye-ABD stratejik mekanizması devreye girmiş. Amerika yine başlarını okşayınca nasıl seviniyorlar böyle.
Dikkatimi çeken şeyler. Bizde normal, Tunus'ta demokrasinin lekelenmesi. Tunus'ta ihvancı iktidarın bir tür saray darbesiyle devrilmesinden sonra bu kez de parlamentonun feshedilmesi Erdoğan'ın canını sıkmış. Bu ülkedeki fikirdaşı Gannuşi'nin iktidar olamamasına muhtemelen içerleyen Erdoğan durumu eleştiren bir konuşma yaptı önceki gün. Erdoğan, Tunus Dışişleri'nin sert tepki gösterdiği bu konuşmada demokrasi seçilmişlerin ile atanmışların birbirine saygısının tecessüm ettiği bir sistemdir. Tunus'taki gelişmeleri demokrasinin lekelenmesi olarak görüyoruz. Seçilmişlerin bulunduğu meclisin feshi Tunus'un geleceği açısından düşündürücüdür ve Tunus halkının iradesine bir darbedir demişti. Demokrasiye karşı yönelik her eyleme karşı çıkmak elbette gereklidir ve Erdoğan'ın sözleri bu anlamda doğru ve anlamlıdır. Ancak seçilmişlerin atanmışlara saygısı derken insan ister istemez iyi de başka ülkeler için geçerli olan bu ilkeler Türkiye'de neden geçmiyor sorusu geliyor akla. Öyle ya, şu ana kadar atanmış bakan kaç tane seçilmiş belediye başkanını görevden almadı mı? Yine seçilmiş insanlar sırf iktidarın oy çoğunluğu sayesinde meclisten çıkarılıp hapse sokulmuyor mu? Komik. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur teorisi tamamen çöktü. Kendisini ekonomist olarak niteleyen ve ekonominin kitabını yazdığını söyleyen AKP Genel Başkanı'nın hiçbir ekonomik öğretide yeri olmayan bir teorisi var biliyorsunuz. Diyor ki faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Artık bu teorinin doğru olup olmamasının tartışmanın bir anlamı kalmadı. Çünkü teori çok kısa sürede çöktü gitti bile. Erdoğan'ın faizlerin indirilmesini gerektiği ve bu teorisini açıkladığı sırada faizler de enflasyon da %19'du. Oysa şimdi faizler %14'e çekildi. Enflasyon sarayın izin verdiği rakamda %64, gerçeğinde ise %120 düzeyinde. Neymiş? Faiz sebep, enflasyon sonuç değilmiş. Evet, bugün 7 Nisan 2022 Perşembe Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.